Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte dönen kafa nasıl yapılır ondan bahsedeceğim size. Yani şu şekilde bakın bebeğimizin kafası dönüyor. Bunu nasıl yaptım? Şimdi biraz ondan bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi bedenimi bu şekilde hazırladım ben. Şu kısım ve tarifte belirtilen yer şu kısım. Bu iki e, şey yaptığımızda, özelliği kullandığımızda kafamızı döndürebiliyoruz. E, burada sadece bir ayrıntı var. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle ipimi geçirdim buradan arkadaşlar. İğne, iğne yardımıyla. Şimdi tekrardan iğne yardımıyla bunu kafama e, monte edeceğim. Alıyorum kafamı. Bu içinden geçiriyorum arkadaşlar. Yukarıdan şu şekilde, daha şey merkeze daha yakın da yapabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bu şekilde bir tanesini buradan çıkartıyorum böyle. Sonra bunu alıyorum. Bunu da iğnemden geçiriyorum. Bunu da geçirdim. Tekrardan aynı buradan boşluktan giriyorum. Ona yakın bir yerden, yani olabildiğince yakın diyeyim. Şöyle bir yerden çıktım. Bakın. Şimdi şöyle bir şeyimiz oldu bakın. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi buradan üstten çekeceğim ben. Böyle bir ittirdim. Bunu böyle çektim güzelce ne. Sonra bunu bağlıyorum arkadaşlar. Sıkıcana bağlıyorum. Ben şimdi boyundan bir adet e, buraya tepeye çıkış yaptım. Ama siz bir alt kısmından falan iki tane daha hani yapabilirsiniz. Ama benim için şu anda bu sağlam. E, bakın çıkmıyor zaten. Sert bir şekilde çevirdiğimde, çek, çık, çıkartmaya çalıştığımda. Bu şekilde böyle dönen bir kafanız oluyor arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur videom. Keyifle, sevgiyle ve örgüyle kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.